Arkadaşlar bugün Emirhan'layız. 2 Xpulse Enduro'ya çıkacağız. İkimiz de öyle rotayı aman aman bilmiyoruz. Ne var ne yok. Neresi neresi değil vesaire vesaire. İkimiz de öyle birazcık keyfine göre gezeceğiz. Bol eğlenceli ve zevkli bir gün olsun. Kanka bak şu solda toprak bir yol var, oradan vuralım. Fenasal zevkli bir şey bu. Amına kodumunun hobisi ya. Nereden bulaştım? Allah. Oh. Yoruldum. Ananı sikeyim. Allah. Çaylak gel çaylak. <laughs> Oh. Debriyajı tam sıkma, yarım sık. Debriyajı kavrama noktasında sık. Tam sıkma. Ananı sikeyim, bu ne lan? Oğlum burada gene bir yere çıkmıyor.
Sağ yukarı çıkalım ya. Hop. Böyle bir <clears throat> farklı rotalara gidelim dedik. Şimdi bir muhit değiştiriyoruz. Bakalım nereler bizi karşılayacak? Nasıl bir doğası var buranın? Kanka bir şey diyeceğim. Buralardan geçer misin sen?
Geçerim.
Hop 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 yavrum. Aç aç gazla aç. Aç aç. Şarkı dinleyeyim bari ya, interkomu açayım. Dikkat et. Selamünaleyküm. Yardım lazım mı abi?
Vallahi şu geç takılmadan geçirmeye çalışıyoruz da.
Tırmanalım üstüne ayarlarız abi.
Vallahi işte biz tırmanacağız bir şekilde de.
Çekeyim sola belki şey yaparız.
Olur ya. Nasıl tırmanacağız? Merdivenimiz yok. Nasıl kaptırırsana. Tamam. Takılıyor.
Bak şşş.
Yukarı çıkacağım. Ya da ustam sen bana yardım et de ben bir yukarı çıkayım.
Tamam.
Yukarı çıkacağım. Fazla fazla basma. Tepe takla aşağı uçarım. Bıçak yok. Bıçak var mı usta size? Yollarda etrafında.
Yok boşuz.
Nasıl çıkacağım?
Eyvallah çok.
Eyvallah abi, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bu ne lan? Hop yavaş gel. Abi hava çok güzel ama inanılmaz da sıcak bir yandan. Hop. Yavaş gel oradan. Ayağımın yarısı diken içinde.
Kanka hiç hissetmedim.
Heh. Ayağımın yarısı diken içinde. Eldivenin var oğlum senin bir kere.
Ayağımda da hissetmedim.
Eldivene girecek diye şeyi söküyorum. Dikenleri kopartıyorum orada. Yavaş gidiyoruz abi zaten. Yavaş yavaş yavaş. Aman koyayım. Kaç yaşınıza gelmişsiniz, oturuyorsunuz orada. Bırakın, bir hobimiz var, onu yapalım bari. Gel gel, gaz aç. Aç gazı, korkma. Burası nereye çıkıyor lan?
Kanka bilmiyorum, geri mi dönsek?
Bir yere çıkmıyorsa yarrağı yeriz çünkü.
Devam et, devam et. Oo Emirhan, bence buraya hiç girmeyelim.
Yarrak beni soktun.
Kanka girme, gel gel. Kanka sana yardım ederim ya. Gel mi?
Gel gel. Emirhan.
Ananı sikeyim, düşüyordum. Oh. Çok zordu lan. Gel gel gel. Ha? Gel.
Altı vurdum amına koyayım.
Bitiyormaz kat koruma.
Yavaş gel, dikkat et. Buradan geçmez lan.
Geçer geçer.
Geçmez.
Ayağını kaldır. Heh. Debriyaj sıkmaktan elim ağrıdı lan. Uf. Öbür ayağını kaldır. Hafif sol kır. Tamam geçti.
Nasıl geçsin amına koyayım?
Geçer oğlum. Oğlum biz nereye geldik lan? <laughs> Ben de bilmiyorum.
Devam et, devam et, boş ver.
Aa, geldiğimiz yer. Evet. Aynen. Atla soldan. Ayna -1 HP7.
Oğlum yoruldum lan.
Ben de yoruldum.
Orada rampalar var abi öyle.
Abi buradan devam et.
Hı hı.
Eğlencesine mi gezeceksin abi sen?
Ha, dalgasına taşlarına geziyoruz ya.
Abi o zaman sen ne yap biliyor musun? Buraya çık, in aşağı soldan devam et.
Tamam. Hı hı.
Aynen soldan devam et abi.
Hı hı.
Oradan ikinci sahaya gir abi. Senin eğlencen çok güzel. Zirveden aşağı yukarı falan güzel yerler var.
Bozar mı seni?
Kanka bakalım.
Kaç cc abi seninki?
200.
Çıkar abi seninki de. Ben abi 125 cc TK03'le çıkıyordum oraya.
Aynı zaten.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi. Ama böyle rampalar.
O zaman gidelim.
He, bozmaz kanka.
Çok güzel abi.
Bakalım.
Tekere geliyor mu?
Geliyor.
Çekebiliyor mu?
Yap da içmeyin abi ya.
Çekebiliyorum. Kanka çok yapmıyorum ya. Bilerek yapmıyorum.
Abi yukarı yukarı.
Araziye değilim ki şu an. Kanka debriyaj balatasını elime alıyorum sonra.
Boş ver abi, sen direkt vur rampaya düz diye seninki.
Ha öyle yapıyorum. Oh eyvallah.
Gençler kolay gelsin.
Oh sağ ol kanki. Buradan dönerim ben şimdi. Eyvallah, Allah razı olsun. Hadi hayırlı günler beyler. Sizi mi kıracağım? Oh. Yoruldum lan. Oh be. Eh seni be Emirhan. Of. Ananı sikeyim ne yoruldum ya. Çok fena bir yerlere gidiyoruz ama nereye biz de bilmiyoruz tabii. Bak orada da Türk bayrağı var. Orada bir şey mi var acaba da? Küçük var ya orada, o yüzden. Buradan nereye çıkıyor?
Kanka bence aşağı inek aşağı. Gel gel.
Yırtarsın yırtarsın.
Kanka şey kaldı, gel gel.
Bekle, ben seni kaldırayım oradan.
Gagaya takıldı amına koyayım.
He?
Gagaya takıldı.
Tamam bekle.
Oğlum bırakma lan yere. Amına koyayım gagaya girdi, yoksa elimle yukarı kaldıracak.
Gel.
Eyvallah. Bekle geliyorum.
Tamam. <laughs> Oğlum benim motor gene yattı ya. Ne çekti bu motor benden be? Eyvallah abi. Aa, kaplumbağa! Kaplumbağa var. Lan. Ne yapıyorsun? Lan. Cici kuş. Kaplumbağa var lan.
Ha?
Susamış mıdır?
Anlamadım.
Susamış mıdır kaplumbağa?
Gel su verelim.
Gel.
Elimi alayım mı?
İçmez ki. Boğulur hayvan. Ya az serinletek hayvanı ya, dur.
Dök.
Hayvan sıcaktan kurumuş amına koyayım. Aşağı saktı, boğulmasın. <laughs> Üstü.
Üstüne de dök.
Hadi şöyle.
Oh.
Masaj mı yapıyor amına koyayım kaplumbağaya?
Biraz da ben içeyim.
Dibinde ayır da gene boşalttık üstüne hayvanın, yazık. Bunu nereye götürek?
Ne bileyim.
Sonra Mehmet eve erken geldin olmasın. <laughs> Yeter yeter, korktu o. Biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Bak şöyle yapalım. Ver bana, ver ver. Tamamını dökme be. Biz bunun önüne suyu koyalım. Şöyle. Bak şöyle koyalım. Şöyle dökelim.
Lan ne kadar hayvan severiz amına koyayım.
Allah. Aa, yolun kenarına alak lan. Ölmesin sonra amına koyayım. İyilik yapacağız diye.
Dur, bu sefer erken geldin ama.
Sen karşıya götür. Bırak bırak. Kanka şunu alsana ya, dökme. Şunu da atarız sonra.
İnşallah görmem.
Hadi Mehmet'e güle güle diyelim. Güle güle Mehmet.
Evet.
<laughs>
Spas değil ben bunu.
Evet arkadaşlar, Mehmet'in karısı Mehmet'ini aldattığını öğrendik. Mehmet şu an...
Bu sefer erken geldi.
<laughs>
Kanka çok terledim.
Ben de.
Dönek sonra çıkak ya.
Aynen, yukarı çıkalım dönelim.
Yukarı nereye çıkıyor?
Bakalım.